Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlere Xiaomi 13T Pro telefonu kutu açılışını yapacağız beraber. Aslında daha öncesinde arkadaşımız açtı ama sağ olsun beni kırmadı. Dedim beraber bir kutu açılışını yapalım çünkü merak eden kullanıcılar var. O halde kutu açılışına geçelim. Öncelikle kutuyu açmadan şöyle bir etrafına bakalım. Neler var. Evet, burada özellikleri yazıyor. Şöyle IMEI'yi göstermeden size temel özellikleri zaten telefonun kutularında aslında yazıyor. Xiaomi 13T Pro siyah, 12 RAM, 512 hafıza var. 6 RAM de ekstradan kullanıyor 512'den eğer yoğunluklu bir işlem olduğunda. Kutu açılışına geçelim. Bu arada Leica lens var bunda. İçerisinden kutu açılışında hani çoğu telefonlarda çıkmıyor ama mesela bunda silikon koruyucusu çıkıyor şöyle. Kendi içerisinde çıkıyor orijinal. Kullanım kılavuzları falan var burada. Şöyle. İşte iğnesi zaten standart. Koyalım. Telefonumuz da burada. Ben şöyle biraz orijinalliğe yakın olsun diye güzelce kaplamaya çalıştım. İlk açan arkadaşlar sağ olsun biraz <laughs> sevecen açmışlar <laughs> telefonu. Şöyle. Telefonu açacağım birazdan. İşte 120 watt adaptörü. Tip A ucu, bir ucu tip A, bir ucu tip C olan bir kablo geliyor. Hızlı şarj destekli. Şöyle göstereyim. Leica lens. Temel özellikleri bu. İşte sim buradan koyuluyor. Kızılötesi de var bu arada cihazda. Kızılötesi de destekliyor. Stereo hoparlör var. Yani temel özellikleri bu. Zaten çoğumuz mağazada da görmüşüzdür. Hani alacaklarını öneririm ama 14 serisinden itibaren yeni işletim sistemiyle çıkacak. Bu nedenle hani bu telefonları Xiaomi biliyorsunuz pazarda çok telefon çıkaran bir cihaz. Çok telefon çıkaran bir firma daha doğrusu. Bu nedenle sirkülasyon çok olduğu için yazılım desteği bir süre sonra bitebiliyor. Ama alınabilir bir cihaz. Kanalıma da abone olursanız memnun olurum. Görüşmek üzere.